Maggie Q, Gwen Olsen karakterini canlandıran hanımefendi. Kendisini Nikita dizisinde keşfettiğim oldukça güzel bir hanımefendi.
Bu da ergenliğine mi denk geliyor?
Yani ergenliğimin sonlarına doğru denk geliyor. Lucy Hale ablamız var. Melanie Cole rolünde.
Ha.
Lucy ablamızın sadece kendisini WikiFeet'ten tanıyorum. 5 yıldızlı ayaklara sahip bir hanımefendi.
O ne demek lan?
Oyunculuğunu çok beğendiğimi söyleyemem.
5 yıldızlı ayak ne demek?
Yani WikiFeet diye bir sayfa var. Sen tabii çok terbiyeli olduğun için bilmiyorsundur o sayfaları.
Bence bunun bu konuyla alakası yok.
Ben kendisini oradan tanıyorum, öyle söylüyorum sana.
Hmm.
Daha önceden oynadığı yapımlara bir bakayım dedim. Çok ortalama düzeyde.
Peki ben şey soracaktım. Lucy Hale sence güzel mi diyecektim ama sorum değişti.
Hı hı.
Sence Lucy Hale'ın ayakları güzel mi?
Abi evet.
Okey.
<chuckles> Ben ellere ve ayaklara çok dikkat ederim.
Tamam. Hı hı. Sadece dikkat değil mi?
Ve yok, evet dikkat ederim.
Başka bir şey yok.
Hoşuma gider yani. Öyle söyleyeyim.
Doğrudur abi. Boyu kısa zaten. 1.50 falan değil mi?
Ya bana göre kısa boy iyidir de o kadından kadına da değişiyor. Mesela Maggie Q dalyan gibi.
Sorum o değil ulan. Bu kadının zaten ayağının büyük olmaması çok anormal bir şey mi?
Hayır abi, ayağının büyüklüğü küçüklüğü güzelliği çok da fazla etkileyen bir şey değil.
Bilmiyorum abi, o konuda hiçbir fikrim yok yani.
Neyse, sinema konuşmaya geldik, ayak konuşuyoruz.
<laughs> Aslında her şey biraz o değil midir?
Devam edelim. <chuckles> Tabii tabii.
Her şey biraz ayak.
Jim